Ben Elif. 29 yaşındayım. Evli ve İstanbul'un kalabalığında kaybolmuş bir kadınım. Evliliğim tam 7 yıldır sürüyor. Kağıt üstünde hala eşiyiz ama gerçekte sadece aynı evin iki yabancısıyız. Her akşam eşim Ali gelir, ayakkabılarını çıkarır, televizyonu açar ve susar. Ne günün nasıl geçti, ne seni özledim. Sanki evde değil de bir otel odasında geceleyen biri gibi. Ben geceleri aynaya bakarken kendimi tanıyamıyorum. 29 yaşında değil, sanki 49 yaşındayım. Derken o taşındı. Cihan. Yeni komşumuz. Karşı dairede tek başına yaşayan, 35 yaşlarında, sessiz ama gözlerinde sürekli bir hüzün taşıyan adam. İlk karşılaştığımızda asansördeydik. Elinde kitaplar vardı, bir tanesi yere düştü, eğildik, aynı anda ve göz göze geldik. Bir şey oldu o anda. Belki de yıllardır bir erkekle böyle göz teması kurmamıştım. O, merhaba dedi. Ben yutkundum. Ve içimde bir şey kıpırdadı. Günler geçti. Cihan'la selamlaşmalar sohbetlere, sohbetler kahvelere dönüştü. Onunla konuşurken yaşadığımı hatırlıyordum. Eşime sorsan, hayatımda değişen bir şey yoktu. Ama ben her sabah daha fazla hazırlanıyor, saçımı daha farklı topluyor, daha dikkatli giyiniyordum. Sadece camdan camaydı. Ta ki o akşama kadar. Bir akşam üstü kapım çaldı. Elinde bir kitap vardı, sizde kalmış sanırım dedi. Gülümseyerek içeri davet ettim. Sadece 5 dakikalığına. Ama o 5 dakika, 3 saate dönüştü. Kitaptan konuşmaya başladık, sonra hayattan, sonra yalnızlıktan. Cihan bir ara sen susmaya çok alışmışsın dedi. Gözlerim doldu. Çünkü haklıydı. O geceyi sadece çay içerek bitirdik. Ama o gecenin içindeki bakışlar, sustuklarımız, söylenmeyenler, yılların yalnızlığını birlikte paylaştık. Ertesi sabah eşim, neredeydin dün, bile demedi. O kadar yoktum onun için. Ve sonra başladı. Mesajlar. İyi misin? Camdan bakar mısın? Bugün görebilir miyim seni? Buluşmalar gizliydi, kaçak göçekti. Ama bir o kadar da gerçekti. Cihan'la geçirdiğim her an, nefes almak gibiydi. Yıllardır boğulduğumu fark ettim.
Bir gün, bana sürpriz yaptı. Küçük bir orman evine götürdü. Kimsenin bizi bulamayacağı bir yer, dedi. İlk kez biri benim için kaçmak kelimesini bu kadar romantik söylemişti. Orada ilk defa sarıldık. İlk defa dudaklarımız birleşti. Ve her şey değişti. Ama yasak her zaman gölgesiyle gelir. Bir gün telefonumu mutfakta unuttum. Eşim mesajı gördü. Cihan'dan gelen, sensiz yapamıyorum, yine aynı yerde buluşalım mı? Büyük bir kavga çıkmadı. Ali sadece baktı yüzüme, uzun uzun ve gitti. Hiçbir şey söylemeden. O günden sonra konuşmadık. Ben Cihan'a sığındım. Ama bir yanım sürekli kendini sorguluyordu. Ben ne yaptım? Aşk mı bu, yoksa sadece ilgisizlikten doğan bir boşluk mu? Ama her gün Cihan'a gittiğimde kalbim beni susturuyordu. Çünkü onun yanında mutlu oluyordum. Sonunda Cihan, bu böyle gitmez, dedi. Ben seni saklayamam. Seni herkesin önünde sevmek istiyorum. Ve ekledi. İstersen birlikte gidelim. Her şeyi geride bırakalım. O gece uyuyamadım. Valizim kapının yanındaydı. Eşim hala konuşmuyordu. Ama garip şekilde sanki o da bir şeylerin biteceğini biliyordu. Sabah elim kapı kolundaydı. Ama arkamdan gelen bir ses beni durdurdu. Elif. İlk defa ismimi söylemişti, aylar sonra. Sadece bil, seni sevmiştim. Ama seni kaybettim. Gözlerim doldu. Ama dönmedim. Çünkü çok geç kalmıştı. Şimdi Cihan'layım. Yepyeni bir şehirde sıfırdan bir hayat kurmaya çalışıyoruz. Kolay mı? Hayır. Vicdanım sustu mu? Hayır. Ama kalbim ilk defa yaşıyorum, diyor. Ve sana, dinleyen kişiye, bir soru bırakıyorum. Sen olsaydın, kalır mıydın? Yoksa sen de aşkın peşinden mi giderdin? Sizce Elif doğru olanı mı yaptı? Yorumlara yazın, siz olsaydınız ne yapardınız? Ve bu tarz hikayeleri seviyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın.